Merhaba, bugünkü sohbetimize hoş geldiniz. Elimizdeki kaynaklara, sizin de incelediğiniz metinlere bir bakalım diyoruz. Türk futbolunda çok konuşulan bir konu var. İstanbul hegemonyası. Kaynaklar bu ifadeyi kullanıyor.
Evet.
Elimizde de biri bu iddiayı açan bir yazı, diğeri de Bursaspor taraftar grubu Teksas'ın Manifestosu. Özellikle şeye odaklanacağız galiba, medya temsili ve taraftar kültürü üzerindeki etkilerine. Ne dersiniz, başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Burada hegemonya derken hani metinler de onu vurguluyor. Olay sadece saha sonuçları değil aslında.
Hı hı.
Daha çok işte bu üç büyük kulüp yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ın medyadaki yeri, yayınlardaki ağırlığı ve bunun sonucunda taraftar kimliklerine olan baskın etkisi. Kaynaklar bu iddiayı nasıl temellendiriyor ona bakacağız daha çok.
Özellikle geçmişteki medya ortamı analizi çok çarpıcı geldi bana. Tek kanallı TV dönemi, işte pazar akşamları klasik maç özetleri.
Evet, o dönem.
Ama süre dağılımı inanılır gibi değil. %25 Fener, %25 Galatasaray, %25 Beşiktaş, %15 reklamlar. Geriye kalıyor %10.
Diğer 15 takıma.
Aynen, diğer 15 takımın sadece maç sonucu, özet falan hak getire. Golü kim atmış o bile belli değilmiş.
Düşünün yani.
Kaynaklar bunun çocukların bilinçaltını nasıl şekillendirdiğini de anlatıyor işte. Sarı Kanarya, Kara Kartal, Aslan. Sonra futbolcu isimleri Aykut, Feyyaz, Tanju. Bunlar kazınıyor zihinlere.
Kesinlikle. Ve kaynakların altını çizdiği nokta da şu, bu sadece ekranda gördüğünle kalmıyor ki. Gazetelerin spor sayfaları da büyük ölçüde bu üç takıma ayrılmış.
Doğru.
Hatta kendi şehrinin takımının formasını falan bulmak bile zormuş o zamanlar. Yani sistem metinlerin ifadesiyle resmen çocuğun başka takım bilmesini engellemiş.
Vay be.
Bu durumun gençlerin takım tercihlerinde çok derin izler bıraktığı savunuluyor yani.
Peki bu sadece geçmişte mi kalmış? Metinlerdeki bir örnek var. Anadolu takımları bu kaynakların dediği gibi üç büyütülmüşlerden birini yendiğinde.
Evet, o başlık meselesi.
Aynen. Başlıklar genelde Fenerbahçe evinde Kayserispor'a yenildi gibi atılıyormuş. Yani Kayserispor geldi Fener'i yendi değil de.
Değil, evet, yenilgiye odaklanılıyor.
Yenilgiye odaklanıyor. Kaynak bu üslubu aşağılayıcı hatta densizce buluyor.
Tabii çünkü bu dil kullanımı kaynaklara göre Anadolu takımının çabasını, başarısını aslında görünmez kılıyor.
Hı.
Sanki büyük takım sadece kendi hatası yüzünden, kötü oynadığı için kaybetmiş gibi bir algı yaratıyor. Rakibin gücü, stratejisi falan önemsizleşiyor.
Anladım.
Bu da metinlerin eleştirel bir dille kullandığı o üç büyütülmüşler algısını, yani sistem tarafından desteklendiği imasını aslında pekiştiriyor.
Bu durum ister istemez taraftar kimliklerini de etkiliyor tabii.
Sanırım Teksas Manifestosu burada devreye giriyor, değil mi?
Aynen öyle.
Metinlerdeki bir anekdot da var. Antalyalı bir çocuğun birinci takımı Beşiktaş ama Antalyaspor ikinci takımı.
Evet, çok tipik bir örnek aslında.
Kaynak bunu doğrudan o eski yayın politikalarına bağlıyor. Teksas Manifestosu'nda da buna karşı bir madde vardı sanırım.
Var, var, çok net. Teksaslı, birinci takımım, ikinci takımım anlayışına karşıdır. Bu madde tam da bu ikileme, bu yerel bağlılığın zayıflamasına bir tepki.
Anlıyorum.
Metinlere göre Teksas Manifestosu diyor ki, gerçek taraftarlık başarıya endeksli değil, doğrudan kendi şehrinin takımına duyduğun koşulsuz sevgiyle ilgili.
Şehre bağlılık yani.
Aynen. İstanbul takımlarını birincil, yerel takımı ikincil görme eğilimine karşı net bir duruş sergiliyor ve kentlilik bilincini vurguluyor.
Peki, günümüze gelelim biraz. Teknoloji çok gelişti, artık her maça bir şekilde ulaşıyoruz. Ama kaynaklar diyor ki bu durum hala devam ediyor, hatta artıyor. Sebep ne peki? Yayın kısıtlaması mazereti kalmadı artık.
İşte burada işin rengi değişiyor. Kaynaklar ilginç bir noktaya parmak basıyor. Eskiden belki teknik kısıtlılıklar, medya alışkanlıklarıydı sebep.
Evet.
Şimdi ise metinlerin iddiasına göre durum daha bilinçli bir ekonomik stratejiye dönüşmüş.
Ekonomik mi? Nasıl yani?
Şöyle, Anadolu'da tahminen bir 20 milyonluk taraftar olduğu söyleniyor. İşte bu potansiyelin ilgisini İstanbul takımlarında tutarak,
Hmm. Hmm. Ülke geneline yayılmış o büyük mağaza zincirleri var ya, Fenerium, Kartal Yuvası, GS Store, onların satışlarını canlı tutma hedefi.
yani forma, atkı, satışı falan.
Aynen. Metinler diyor ki, bu büyük ekonomik pasta, bu hegemonyanın sürmesindeki ana motivasyon artık. Sınırlı yayın süresinin yarattığı etki, şimdi ticari çıkarlarla besleniyor, devam ettiriliyor.
Anladım, anladım. Manifestoya dönersek sadece bu ikinci takım meselesi yoktu galiba. Genel bir duruş da vardı.
Tabii tabii.
Bizans oyunlarına rağmen İstanbul hegemonyasına son vereceğiz pankartı meşhurdur zaten. Vatanseverlik vurgusu, armaya bağlılık, endüstriyel futbola karşı duruş. Bunlar da var.
Kesinlikle. Bu manifesto kaynak metinlerin genel savunu aslında taraftarın kendi ağzından destekliyor. Bir tür sahiplenme çağrısı. Yerel kimliğe, takıma sahip çıkma.
Merkeziyetçi gördüğü düzene karşı bir duruş. Evet, merkeziyetçi gördüğü futbol düzenine karşı kendi felsefesini koyuyor ortaya. Bursaspor ve Bursa şehrini bir bütün olarak gören, birbirinden ayrılmaz gören bir anlayış var temelinde.
O zaman şöyle bir toparlayalım isterseniz. İncelediğimiz metinler bize diyor ki, Türk futbolunda medya temsili ve ekonomik çıkarlar üzerinden işleyen bir İstanbul hegemonyası var ya da en azından böyle bir iddia kuvvetle dile getiriliyor.
Evet, bu iddia var.
Ve bu durumun geçmişteki yayın kısıtlılıklarından başlayıp bugünkü ekonomik sebeplere kadar uzanan bir çizgide özellikle Anadolu'daki taraftar kimliklerini ve yerel takımlara bağlılığı etkilediği savunuluyor.
Aynen.
Teksas Manifestosu da bu duruma karşı bir ses yükseltme, bir yerel kimlik manifestosu aslında.
Çok doğru. Ve metinlerin ulaştığı sonuç aslında net bir çağrı. Anadolu insanına sesleniyor. Şehrine sahip çık ey Anadolu insanı diyor.
Sadece futbolda değil ama, değil mi?
Tabii, sadece futbolda değil her alanda bu sahiplenme olmalı ki bu algısal hegemonya kırılabilsin diyorlar. Belki dinleyicilerimiz için de bir düşünme noktası olabilir bu. Acaba medyanın bize olayları, kişileri, başarıları veya başarısızlıkları sunuş biçimi sadece futbolda değil genel olarak bizim çeşitli konulardaki algılarımızı, aidiyetlerimizi nasıl şekillendiriyor? Farkında mıyız bunun?
Evet, üzerine düşünülecek bir soru gerçekten.